PKK'nın da Allah belasını versin. Senin de Allah belanı versin. Oldu mu? Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin. Terbiyesiz de sensin. Ahlak yoksunu da sensin. Utanmaz.
Sayın Ağbaba, Sayın Ağbaba, Sayın Ağbaba,
Utanmaz. Kaç. Otur yerine. Otur yerine. Adıyamanlı kardeşim, Çelikhanlı kardeşim, hala %90 bunlara oy verirsen daha çok yiyeceğin dayak var. Daha çok çekecek çile var. Sen de Abraham'ın kız kardeşsin, Abraham'ın. Abraham'ın kız kardeşsin sen de. Bakın ne o kokain değil, neydi onu? Pudra şekeri serbest, tütün yasak. Venezuela'dan pudra şekeri getirmek serbest, tütün yasak. Buna kaçak diyenlere de yazıklar olsun. Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Senin tuzun kuru. Sen bağır bakalım Amerika Tabakoş'un adına laf atmaya bağır bakalım. Sen reisten gizli gizli Marlboro'yu iç. Gizli gizli içiyorsun ya Marlboro'yu. Ama Adıyaman tütününe yasak getir. Gizli gizli. Bunlar var ya, reisten korkuyorlar. Allah'tan korkun, Allah'tan. Reisten korkacağız, Allah'tan korkun. Uyuşturuculara, uyuşturucu satıcılara, namussuzlara yapılmayan muamele Adıyamanlı Malatyalı tütüncüsü yapılıyor. Malatyalılar, Adıyamanlar, tanıyın bunları, tanıyın, tanıyın. Bunlar ekmeğinizin düşmanı. Bunlar sizin düşmanınız, bunları tanıyın. İktidara geldiğimizde yapacağımız ilk iş bu satış yasaklarına verilen cezayı kaldırmak. Bizim namus sözümüz olsun, şeref sözümüz olsun. Yapacağız bunu. Ama Adıyamanlı kardeşim, Çelikhanlı kardeşim, hala %90 bunlara oy verirsen daha çok yiyeceğin dayak var. Daha çok çekecek çile var. Ben diyorum ki ya siz Amerika'daki Abraham'ın yanında mısınız? Adıyaman'daki Abu Zerda'nın yanında mısınız? Ben size söyleyeyim. Bu kanla Abraham'ın da yanında. Abraham'ın. Bundan daha büyük ihanet olmaz. PKK'nın da Allah belasını versin. Senin de Allah belanı versin. Oldu mu? Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin. Terbiyesiz de sensin. Ahlak yoksunu da sensin. Utanmaz.
Sayın Ağbaba, Sayın Ağbaba, Sayın Ağbaba,
Utanmaz. Kaç. Otur yerine. Otur yerine. On binlerce esnaf var diyorum. Esnaf, tütün satan esnaf. Ya bunların ekmeğiyle oynama, ekmeğiyle. Sen de Abraham'ın kız kardeşsin, Abraham'ın. Abraham'ın kız kardeşsin sen de. Abraham var ya Abraham. Abraham'ın kız kardeşsin herhalde. Laf atma bana. Laf atma, iman ediyorum.
Sayın Ağbaba lütfen, sayın milletvekilleri.
Şimdi arkadaşlar bir başka garabet. Garabete bak, garabete. Tarım Bakanlığı Tütün ve Alkol Dairesi Başkanı psikolog, psikolog. Ya ziraat mühendisi bitti mi? Neye koydun psikoloğu? Neye? Bir başka garabet daha. Dün Abdurrahman Tütler açıkladı. Rıza Tuna Turagay. Kim? Ticaret Bakan Yardımcısı, kanunu yapan adam. Bu neci? British American Tobacco'nun yönetim kurulu üyesi. Bu kanunu hazırlıyor. Siz Abu Zer'in değil, Abdurrahman'ın değil, Ahmet Dayı'nın değil, Abraham'ın adamlarısınız.
Amerikan adamlarsınız. Onların tuzu kuru. Çünkü onlar tütüncü umurunda değil, çelikanlı umurunda değil, fakir fukara umurunda değil. Bunların tek bağlı olduğu yer Philip Morris, Amerika, Amerikan Tobacco. Her şey memlekette bitti. Adıyamanlı'nın, Malatyalı'nın, Urfalı'nın, Tokatlı'nın tütünü kaldı ya. Allah sizi ıslah etsin. Allah sizi ıslah etsin. Ya siz var ya uluslararası kartellerin, uluslararası büyük emperyalistlerin hükümeti gibi davranıyorsunuz siz. Buna savaş açmak resmen bu topraklara ihanettir. Bu topraklara tütün üretenlere ihanettir. Bu darbeyi yapanlar oyunuz Sisi'ye mi İmamoğlu'na mı vereceksiniz diyenlerdir. Rabia gitti. Rabia gitti. Mağdur Recep Tayyip Erdoğan. O her şeyde mağdur. Birinci Dünya Savaşı'nda mağdur olan o. İkinci Dünya Savaşı'nda mağdur olan o. Hatta Timur'la Beyazıt'ın esir düşmesi savaşında, Ankara Savaşı'nda mağdur olan yine o. Başka? Bir de koronada mağdur olan da o. Şimdi derse ki yarın ölçer anketlere düşüyorsa yarın çıkar der ki bu kararı ben kabul etmiyorum. Der mi? Der. Örnekleri var mı? Var. Ancak burada söyleyeyim. O mağdur değil, bu işin failidir, failidir, failidir.
Bu seçimi iptal edenler ahmaktır diyerek hakaret ettiği iddiası. Buna karar verecek olan yargı. Dolayısıyla burada yargıya müdahale edilmesi vesaire bunların hepsini reddediyoruz.
Bir de hakaret edildiği iddia edilen Soylu'ya bakalım. Fotoroman Süleyman. Şerefsiz, onursuz, tecavüzcü, namussuz, alçak, terörist, hasiyetsiz. Hatta utanarak söylüyorum. Komisyonda, Plan Bütçe Komisyonu'nda bir arkadaşımızın ölmüş annesine küfretti. Kulaklarımızla duyduk. Değerli arkadaşlar, eğer İmamoğlu'na 2 yıl 7 ay ceza veriyorsan Soylu'yu ya da Süleyman'ı siyasetten, hatta insanlıktan men etmen lazım. Ne dediniz? Sisi mi, İmamoğlu mu? İsrail katil devlet diyordunuz. Şimdi İsrail'le kuzu sarması oldunuz. Gazze'de ağıt takıyorsunuz, Kudüs'te halay çekiyorsunuz. Böyle bir siyasetsiniz siz. Suudi Arabistan domatesimizi yasakladı, Türk mallarını yasakladı. 2 yıl. Ya niye yasakladı? Niye yasakladı? Kaşıkçı'yla ilgili ilişkileri kestiniz. Sonra ne yaptınız? Saraya girmek için böyle kedi gibi demeyeyim de ona benzer bir şey yaptınız. Niye küstünüz, niye barıştınız? Birleşik Arap Emirlikleri'ne niye şerefsiz dediniz? O millete şerefsiz diyen İçişleri Bakanınız niye o şerefsizlerin önünde diz çöktü? Onun cevabını verin. Arkadaşlar 28 Şubat, 28 Şubat, 28 Şubat. 28 Şubat'ı o gün destekleyen, bugün destekleyen en önemli siyasi parti kimdir? Vatan Partisi. Vatan Partisi nerede? İttifakınızda. Şimdi sizin akıl hocanız Doğu Perinçek. Akıl hocanız aynen alakası var. Yalan mı doğru? Arkadaşlar,
Madem mahkeme karar verecekti, Almanya'ya niye gitti? Rıfkı'yı dinlemeye mi gitti? Rıfkı'yı dinlemeye mi gitti? Rıfkı'yı mı dinlemeye gitti? Dolayısıyla siz buradan bir şey çıkartamazsınız. Kararınızı verin. İmamoğlu mu? Kılıçdaroğlu mu? Size başarılar diliyorum.
halkın oyu ile iki defa seçilen Ekrem İmamoğlu'na siyaset yasağını getirenler bugünün Kenan Evrenleridir. O da sizsiniz. Bu darbenin emrini veren, okuduğu bir şiir yüzünden siyasi yasak getirildiğini söyleyen ve bunun ekmeğini 25 yıldır yiyen Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan'dır. Dünün mağdurları bugün zalim olmuşlardır. Ekrem İmamoğlu'na niye hapis cezası verildi?
YSK'ya hakaret ettiği için. İmamoğlu bu sözü YSK'ya değil bakana söylediğini söylüyor. YSK üyeleri bu sözün muhatabı biz değiliz diyor ama İmamoğlu'na ceza veriliyor. Ben size söyleyeyim, İmamoğlu bunu kime söyledi? Sezgin Baran Korkmaz'ın yurt dışına çıkışı ile ilgili devletin en tepesinden en aşağısına kadar bir önemli organizasyon diyerek kanunlara, anayasaya meydan okuyan, hatta sizin genel başkanınıza şantaj yapan kişiye ahmak dedi. İmamoğlu mafya lideri olduğu iddia edilen Sedat Peker'le barışmak için araya gazeteci Özışık'ı sokan kişiye ahmak dedi. Milletin vekiline bazen komisyonda bazen bu kürsüden hakaret edenlere ahmak dedi. Hakaret arıyorsak değerli arkadaşlar bir arşivlere bakalım. Şu sözlere bir bakın. İsrail dölü, adiler, cibiliyetsizler, zürriyetsiz, tezek, mankafa, şerefsiz, gerizekalı, soysuz, çakkal, ölü sevici, çürük, sürtük. Kim söylemiş? Recep Tayyip Erdoğan. Allah aşkına ahmaktan 2 yıl 7 ay hapis cezası çıkartanlar milyonlarca kadına sürtük, çürük diyenlere bu sürtük ve çürük lafının ederi ne? Bir de hakaret edildiği iddia edilen Soylu'ya bakalım. Fotoroman Süleyman, şerefsiz, onursuz, tecavüzcü, namussuz, alçak, terörist, hasiyetsiz, hatta utanarak söylüyorum. Komisyonda, Plan Bütçe Komisyonu'nda bir arkadaşımızın ölmüş annesine küfretti. Kulaklarımızda duyduk. Değerli arkadaşlar, eğer İmamoğlu'na 2 yıl 7 ay ceza veriyorsan Soylu'yu ya da Süleyman'ı siyasetten, hatta insanlıktan men etmen lazım. Ne diyordu Erdoğan? İstanbul'u kaybeden Türkiye'yi kaybeder. Genel Başkanımız da söylüyor. Bu sözü şöyle çevirelim. İstanbul'u kazanan Türkiye'yi kazanır. İşte sorun burada. İkincisi, 25 yıldan beri İstanbul'u yönetenlerin arpalıkların ellerinden gitmesi. Buradasınız. Muhtemelen burada bulunan birkaç vekil de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin tahsis etmiş olduğu araca binmiştir. Liste var Allah aşkına. Allah aşkına arkadaşlar, 827 tane araç. 827 tane araca AKP biniyor. Grup başkan vekili var, il başkanı var, il gençlik kolları başkanı var. Tam 2.2 milyar, yani eski, eski parayla 2.2 trilyon. Acaba kimyanızı bu bozmuş olmasın? Katrilyon, 2.2 katrilyon. Bravo Burcu. Arkadaşlar başka tirajı olmayan lağım medyasına, haram medyasına kesilen ilanlar bitti değerli arkadaşlar. Bir başka şey değerli arkadaşlar, buradalar mı bilmiyorum. Ben bu kürsüden geldim söyledim. Burada AKP'li bir kadın kolları başkanı, bir eski bakan, bir milletvekili burs değil servet almış dedim. Kanıtlarıyla sundum. 7.7 milyon ne kadar yapar bugünkü parayla? 7 trilyon kabul ettiler. Ama ne yaptılar biliyor musunuz? Revza Kavakçı ismini de söyleyeyim. Belki sataşmadan söz alır. Benim hakkımda tam 400 bin lira dava açtı. 400 bin lira. 7 milyon yetmedi, bir de 400 bin lira dava açtı. Ona da söylüyorum, İstanbul'a zehir olsun zıkkım olsun. İstanbul'un nimetlerini, fakir fukaranın hakkını yiyenlere zehir olsun, zıkkım olsun, haram olsun. Diyorlar ya AKP milletvekilleri, yargı bağımsız. Yesinler sizin bağımsız yargınızı. Hele bir de Adalet Bakanı var. Diyor ki yargıya intikal etmiş konularda konuşmam diyor. Kim? Bozdağ. Ya Sezen Aksu ile ilgili konuşup talimatı veren sensin.
Sedef Kabaş'la ilgili konuşup talimatı veren sensin. Gülşen'le ilgili konuşup tutuklama talimatını veren sensin. Ama 6 yaşındaki iğrenç istismarda susan yine sensin. Konuşması gereken yerde susan, susması gereken yerde konuşan Adalet Bakanı. Vallahi billahi FETÖ'den beter bir yargı düzeniyle karşı karşıyayız. Biliyoruz ki İmamoğlu ne ilk ne son. Ergenekon'u hatırlayın, diğer davaları hatırlayın, Gezi'yi hatırlayın. Maalesef yargı talimatla hareket ediyor. FETÖ'nün size yaptıklarını yapıyorsunuz. FETÖ ile birlikte bize geçmişte yaptıklarınızı da yapıyorsunuz. Yetmiyor, bir de üzerine koyuyorsunuz. Belediye başkanlarına kayyum atıyorsunuz, siyaset yasağı koyuyorsunuz. Hakaret olup olmadığı Yargıtay'da bile tartışmalı olan bir konuda İstanbul Belediye Başkanı'nı cezalandırıyorsunuz. AİHM kararlarını uygulamıyorsunuz. Dün mazlum edebiyatı yapıyordunuz. Bugün zalimliğin alasını yapıyorsunuz. 6 Mayıs darbe girişimi sonrası 23 Haziran'da İstanbul'un tokadını yediniz. Şimdi tüm Türkiye'nin tokatını yiyeceksiniz değerli arkadaşlar. Buna hiç kuşku duymuyoruz. Bu karar elbise kılıfıyla, ayakkabı kutusuyla para alan, rüşvet aldığı kameralara yansıyan bakana uygulanmıyor. O ne oluyor? Büyükelçi oluyor. Ya da saat alan bakanlara uygulanmıyor açıkça. Rıza Zarrab gibi bir ahlaksıza teslim olan siyasetçilere uygulanmıyor. Kime uygulanıyor? İmamoğlu'na uygulanıyor. Değerli arkadaşlar, her şey açık, seçik. Siyaset yasağı. Bu memleketin Türk bayrağını, milli değerleri kendi pisliklerini örtmek için kullanan Rıza Zarrab'a ödül veren AK Parti Genel Başkan Yardımcısına laf söylenmiyor. Ahmak diyenlere uygulanıyor. Yazıklar olsun sizin yargı düzeninize. Trollere sorsan mağdur Recep Tayyip Erdoğan. O her şeyde mağdur. Birinci Dünya Savaşı'nda mağdur olan o. İkinci Dünya Savaşı'nda mağdur olan o. Hatta Timur'la Beyazıt'ın esir düşmesi savaşında, Ankara Savaşı'nda mağdur olan yine o. Başka bir de koronada mağdur olan da o. Mağdur. Şimdi derse ki yarın ölçer. Kamuoyu tepkisi de anormal, herkes vicdanı olan, hukuku bilen değil Doğan Kubat. Vicdanı olan herkes buna karşı yarın ölçer, anketlere düşüyorsa yarın çıkar der ki bu kararı ben kabul etmiyorum. Der mi? Der. Örnekleri var mı? Var. Ancak buradan söyleyeyim. O mağdur değil, bu işin failidir, failidir, failidir. Arkadaşlar örnek çok. Bakın bir iki örnekle sözlerimi tamamlayayım. Bu Sezen Aksu söz söylediğinde dilini keserler diyen de o. Ben o sözü Sezen Aksu'ya söylemedim diyen de
Tamamlayalım lütfen.
Dolmabahçe masasını kuran, Dolmabahçe masasında kimin nereye oturacağına karar veren de o. Oylar düşünce Dolmabahçe masası olur mu diyen de o.
Ya bu bakanların ne bileyim Efkan Ala, Mahir Ünal, Yalçın Akdoğan senden habersiz tuvalete gider mi? Gider mi? Gitmez. Ya da burada ne diyordu, hepiniz böyle böyle yapıyordunuz. Gitti Rabia. Gitti Rabia. Ne diyordunuz? Ey Rabia diyorlardı. Mursi, Mursi, Mursi diyorlardı. Ne oldu? Mursi gitti, Sisi geldi. Sisi daha önce söylemiştim. Yakında derler ki biz bunu Mursi'yi desteklemek için değil, Sisi sen dört dörtlük adamsın demek için yaptık derse şaşmayın. Bu işin faili de o. Göreceksiniz, bu İstanbul'da tokat yediniz, Türkiye'de tokat yiyeceksiniz. Kim halkın iradesine karşı gelmişse tarihte görülmüştür ki o yok olmuştur. Siz de yok olacaksınız.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.